Türk ve dünya sanatlarını tüm detayıyla paylaşan ve öğreten Emek Ağacı programı başlıyor. Hepiniz ekranlarınızın başına hoş geldiniz efendim. Bu bölümde konuklarımız aynı ve aynı olmaya da devam edecek sezon boyunca ama yaptığımız çalışmalar farklı değerli izleyiciler. Hemen bileğimde bir bileklik görüyorsunuz, rengarenk. Bunun neyden yapıldığını anladınız mı bilmiyorum. Şöyle çıkartacağım, yakından göstereceğim. Değerli izleyiciler, bir dünya sanatı olan, bizim Türkçe karşılığı kağıt sarma sanatı olması gerekiyor. Kağıt kıvırma sanatı olarak geçen quilling sanatından yapılmış.
Kağıt kıvırma sanatı.
Bunun benzerleri çok fazla var. Sadece bileklik değil, çerçevelikler, panolar yok yok. Bu quilling sanatı alanında yok yok. Biz de bunu paylaşmak istedik. Geçen yıllarda da bir örneğini paylaşmıştık. Bir hocamız gelmişti. Bu bölümde daha daha ilerlemiş kısımlarını sizlerle paylaşacağız. Tekrar ben konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Derya Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Yeter Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Derya Hanım'ın çok kıymetli annesi Bedriye Hanım hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Şimdi quilling sanatı yapacağız dedik. Kağıt kıvırma sanatı birçoğunuzun görmediğini tahmin ediyorum. Çok ilginç bir sanat. Ülkemizde de çok yaygın değil, çok fazla bilinmiyor. İnternet kullanıcıları bence daha çok bu bilgiye sahiptirler, görmüşlerdir nasıl yapıldığını.
Aktifler.
Gördüğünüz şu şerit kağıtlardan yapılıyor değerli izleyiciler. Gerçekten çok ilginç. Ben de sizi daha fazla meraklandırmadan hemen başlayalım diyorum çalışmalarımıza. Derya Hanım, şimdi ne tür materyaller gerekli? Onları bir paylaşalım isterseniz öncelikle.
Benim yapacağım projede oluklu kıvırma aleti kullanıyoruz. Bu zaten bizim en temel aletimiz. Sınırları yapmak için sınır yapıcılar var. Yuvarlak, üçgen ve kare olmak üzere.
Evet.
Kareleri kullanarak kutular, masalar, dekoratif aksesuarlar üretebiliyoruz. Üçgenlerden de aynı şekilde. Yuvarlaklardan da çiçeklerin taç yapraklarını, yaprak şekillerini oluşturabiliyoruz.
Cımbız kullanacağım. Kumaş yapıştırıcısı ve kağıt yapıştırıcısı kullanacağım.
Evet.
Yine güzel kesen bir makas ve şu şekilde kağıt şeritler kullanacağım.
Evet, bunlar hazır halde satılıyor.
Evet.
Bulamayanlar kendileri keserek temin edebilirler mi? Çok zor olur ama.
Bunda kağıdın hamurunun boyayı tamamen yemiş olması gerekiyor. Bir kağıdı kestiğimizde yanı aynı renk çıkmıyor.
Çıkmaz bu. Aynı renk mi çıkıyor?
O yüzden bunlar profesyonel. Önemli olan bizim için yan şerit, üst yüzey değil. Bazı tekniklerde üst yüzeyi gösteren modeller de var ama işin temeli yan yüzey.
Anladım. Anladım. Doğru. Biz kesersek yanları beyaz bir şekilde parlar.
Mesela karton kırılma yapabiliyor çok rahat. O esnekliği vermiyor. Estetiği yakalayamıyoruz.
Bunun maddesi karton değil mi?
Bu özel bir kağıt.
Biraz daha parlak.
Daha sedefli ve daha kıvrımlı bu özel bir kağıt.
Evet.
Bedriye Hocam onları kullanacak.
Evet.
Ben de bu şekilde Avrupa olan kağıtları kullanacağım.
Bunlar sanırım Türkiye'de yok. Yurt dışından mı temin ediyorsunuz?
Bu grup yurt dışından geliyor. İthal grup Bedriye Hocam'ın kullandığı üretim.
Üretim yani ülkemizde var, temin edebilirler.
Evet. Evet.
Evet, geçen bölümlerde yine hatırlatmıştık. Yine hatırlatalım değerli izleyiciler, bahsetmiştik. Bu sanatı beğendim, ben de yapmak istiyorum diyorsanız bu materyallere ulaşmanız çok çok kolay olmayacaktır. Derya Hanım size yardımcı olacaktır.
Tabii.
Materyal konusunda Facebook'tan Derya Şahin El Sanatları Merkezi diye yazarsanız büyük harflerle Derya Hanım'a ulaşabilirsiniz. Kendileri size dönecektir efendim. Evet, nasıl başlıyoruz Derya Hanım çalışmamıza?
Öncelikle çiçeğimizin sınırlarını, taç yapraklarını oluşturacağız. Buradaki sınırlarını.
Örneğimiz burada değerli izleyiciler. Bu çalışma yapıyor Derya Hanım.
Bunlar dolgulama teknikleri. İçlerini dolgulayarak gideceğiz. Hangi boyda yaprağımızı oluşturmak istiyorsak o boyda kağıdımızı 3 sıra saracağız. Kullandığım renkli bir kağıt olduğu için kullanacağım yapıştırıcı çok çok önemli. Kırmızı, kahverengi, siyah renklere girdiğimiz anda kullandığımız yapıştırıcının kesinlikle leke ve salya bırakmaması gerekiyor.
Bırakmaması.
Kumaş yapıştırıcısı bu konuda sıkıntı yaratabiliyor. Bedriye Hocam'ın kullandığı kağıtlarda sıkıntı olmuyor kumaş yapıştırıcısı.
Evet.
Ama bu Avrupa kağıtlarda ben üstüne yapıştırıcıyı boca dahi etsem direkt içine çekiyor.
Ve bir renk ortaya çıkıyor haliyle.
Evet, internette görmüşsünüzdür çizgiler, resimler, kağıdı kağıda yapıştırırken hiçbir leke yok.
Evet, evet.
O bununla yapılıyor.
Anladım. Demek ki özel bir yapıştırıcısı da var.
Evet. Şu şekilde yapıştırdım. Kağıdımın üzerine yapıştırıcımı rahatlıkla sürüyorum. Burada hiçbir alanı yapıştırıcısız bırakmamak gerekiyor çünkü potluk yapabiliyor.
Evet.
Şu şekilde sarıyorum.
Üzerinden dolayacağız.
Evet, dolayacağım.
İlginç teknikler değerli izleyiciler. Çok ilginç.
Şu şekilde dalıyorum. Üçüncü sıramı tamamlayınca.
Sanırım başlangıç noktasına geldim. Elimle düzeltiyorum.
Hı hı.
Makasımla keseceğim. Sadece alt kısmını sıkarak taç yaprağımı oluşturuyorum.
Çok ilginç. Ama burada önemli olan bu materyalleri elde edebilmek biraz da.
Evet, aslında bu malzemesi olmayanlar, biz profesyonel anlamda 3 boyutlu resimlerde çalıştığımız için bunlar bizim için çok önemli. Birebir ölçülerini tutmaları.
Hı hı.
Ama sadece çiçek yapacaklarsa yapıştırıcının kapağını, ruj kapağı, evet, evet,
Hı hı. Kapağı olur. Bizim hanımlar çok üretkendir. Mutlaka yerine bir şeyler bulurlar.
o tür aksesuarlar kullanabiliriz ama masa, sandalye, diğer gereçlerde, standart işlerde, daha mimari, kutu gibi işlerde gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Mesela ben buradaki tasarımda damla şeklinde yapmışım taç yapraklarımı ama bir ucunu daha sıkıp sivri yapabilirler.
Hı hı. Evet.
Cımbızla farklı şekil verebilirler, yapraklar oluşturabilirler.
Hı hı.
Şimdi öncelikle taç yapraklarımı bu şekilde oluşturacağım.
Evet.
Oluşturduktan sonra içerisindeki dolguyu oluşturabilmek için,
Çok farklı güzel bir desen görüyorum içinde böyle halkalar halinde.
evet, şimdi kağıdıma yapıştırıcımı sürüyorum. Şuradan yapıştırıcıyı biraz alayım. Şu şekilde yaklaşık 2,5 santim uzunluğunda yapıştırdım alt kısmından.
Santim. Evet.
Her dönüş yapışımda muhakkak yapıştırıcımı kullanıyorum.
He, her başlangıçta kullanmamız gerekiyor ki bir kayma falan olmasın diye mi?
Evet. Evet, çünkü ayrılabiliyor, kaymalar oluyor.
Hı hı.
Şu şekilde iki tane yan yana yaptık, oluşturuyorum.
Yaptık.
Her seferinde yapıştırıcıyı kullanıyorum. Şimdi burada çok basit bir şekilde bir sağdan hafif aşağıya indireceğiz.
Evet.
Bu şekilde yapıştırayım.
Biz şu çiçeğimizin dışındaki yaprakları yapıyoruz. Yeşil olanları mı?
Çiçeğimizin içindeki dolguları hazırlıyoruz.
Dolguları mı hazır? Yuvarlak yuvarlak görünce o değildir diye zannettim ama bundan yapacağız.
Bundan yapacağız. Birazdan aslında evet.
Ben de sabırsız sunucu değerli izleyiciler. Evet.
Yok, böyle düşünmeniz doğal çünkü bakılınca nasıl yapıldı şeklinde bir soru işareti.
Heh. Anlaşılmıyor. Evet. Ben yanlış bir şey mi tarif ettim diye düşündüm.
Yok yok, doğru. Bu dolgulamalarda, iç dolgulamalarda farklı farklı uygulamalarımız var.
Hı hı.
Kağıt kıvırma sanatının bu kadar çok toplumda sevilmesinin sebebi bizim eski telkari işlerimizi çok hissettirmesi. Bazı teknikleri.
Evet, telkari anımsatıyor değil mi?
Hı hı.
Aynen. Tabii o çok ince bir sanat ama çok benziyor dediğiniz gibi gümüşten yapılıyor biraz daha gümüş bakır tellerden.
Evet. Bedriye Hocam'ın yanında aslında bir tepsi var. O tepsi tamamen telkari yandırıyor. Hemen küçük olan tepsi.
Bu mu?
Dolgulamaları.
Bakalım. Şöyle.
Evet, dediğiniz gibi iç dolguları çok benziyor. Telkariye çok benziyor. Tabii orada ısıyla çalışıyorsunuz, eritiyorsunuz, asit maddeler var.
Hı hı.
Çok daha zor bir çalışma.
Evet.
Ama görüntü gerçekten çok benziyor telkariye. Çok hoş olmuş. Gerçekten bu sizin yaptığınız çalışmanın farklı bir örneği. Yine kağıt.
Evet.
Bunun da çok fazla seçeneği var değil mi? Kaç tane kağıt katlama sanatı var acaba? Kağıt kıvırma.
Kağıt kıvırma sanatının alanı çok geniş çünkü alet konseptleri de çok geniş, aksesuarları da çok geniş.
Hı hı.
Sadece şu aletle bile birçok proje çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Alan çok geniş. Şu şekilde hazırladım. Bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola, küçülte küçülte.
Evet. Evet.
Şimdi burada en alttan başlayacağım. Kıvırma aletimin arasında boşluk var.
Hı hı.
Şurada bir kesik var.
Evet, gördüm.
O kesiğin arasına biz kağıdımızı yerleştiriyoruz.
Oo, onu görmek zaten çok zor.
Evet.
Evet, bu cihazımızın adı nedir? Materyal.
Oluklu kıvırma aleti.
Ovaluklu kırma. Evet, yerleştirdik.
Burada potluk yapmasın diye en tepeye yerleştirmiyorum. Sağ tarafta kalan kağıdımın 1-2 milim altından başlıyorum ve aşağıya doğru kıvırıyorum.
Evet.
Ve parmağımla şöyle tutup çekiyorum. Şu şekilde. Diğer tarafını da aynı şekilde yapacağım.
Evet.
Şu şekilde kıvırıyorum.
Çok ilginç. Şu an aklıma gelen tek şey nedir biliyor musunuz değerli izleyiciler? Acaba bunu kim bulmuş, kim <laughs> icat etmiş? Çünkü pek akla gelecek bir şey değil yani. Böyle kağıtları küçük küçük keselim, yuvarlayalım, onun içinde bir cihaz bulalım.
Evet.
Yani gerçekten enteresan.
Aslında ben de çoğu zaman düşünürüm. Mesela taze fasulye hepimiz yeriz.
Evet.
Pilav. Muhakkak bunun bir üreticisi var ama biz tanımıyoruz. Ama bütün dünyaya, bütün hepimize, yani topluma faydası olan bir şey.
Tanımıyoruz, bilmiyoruz. Kesinlikle öyle. Yani bu kağıt kıvırarak böyle güzel şeylerin yapılabileceğini bilmiyorum. Gerçekten enteresan bir durum.
Evet, yani bildiğimiz kağıt ve bir anda katma değeri çok yüksek bir ürüne dönüşüyor.
Evet. Şimdi anlaşıldı değerli izleyiciler nasıl yapılıyor bu çiçeklerin içi. Ya baktığınızda çok kolay ama.
Biraz da avucumun içine yapmamaya çalışıyorum. Çok minik olduğu için. Şu şekilde sıkı sıkı sarıyorum.
Evet.
Bir tane daha kaldı.
İlginç bir şey. Belki zamanla bu kağıtların daha da böyle yanar dönerli olanları çıkacak.
Var aynalıları, varaklıları.
Var mı? Evet, ben biraz geç kalmışım <laughs> tahminde.
Yok yok, genelde de hani çok bilinmiyor şu an.
Yani gelişecektir kesinlikle.
Yeni. Gelişecektir.
Bu arada Yeter Hanım yine kozadan bir çiçek yapıyor. Sanırım süslemek için mi?
Kozadan Çanak yapraklarım, çiçeklerimizin çanak yapraklarını çalışıyorum ben.
Çanakları.
Bedriye hocamızın çalışacağı.
Bedriye hocamız için hemen döneceğim Bedriye hocamıza da.
O zaman ben bir tane içerisine yerleştireyim.
Tamam.
Şu şekilde hazırladım.
Hı hı.
Daha sonra kağıt yapıştırıcısını sınırımızın içine sürüyorum.
Hı hı.
Burada cımbızımız da çok önemli. Bu arada ben kıvırma aletiyle çalıştım. Fakat cımbızımızla da bu tekniği çalışabilirler.
Aa, evet, tutup çevirebilirler değil mi?
Evet. Diğerleri sıfır dolgulu olduğu için onlarda değil de bu tür gevşek, ortaları geniş kalan yerlerde.
Hı hı.
Mesela arkadaşlarımız çalıştı bunu fakat içine yerleştiremiyorlar. Sıkıntı yaşayabilirler.
Hı hı.
Hemen cımbızı alıp üzerinden çevire çevire buraya yerleştirebilirler.
Çok ilginç.
Şu şekilde, evet.
Çok da zevkli bir sanat.
Taç yaprağı hazırlıyorum.
Hı hı. Evet.
Altına sadece bir tel yerleştireceğim.
O niye?
Tel de şekil verebilmek açısından.
Anladım.
Telsiz de kullanabiliriz gerçi. Ama tanzimde dal kullanacağımız için dal biraz daha kalın olsun diye.
Hı hı.
Gerçi ben burada tellerle tanzim yaptım ama sadece çiçekleri yapıştırıp düz zemin üzerine de tasarım yapabilirler.
Yapabilirler. Anladım. Peki biraz ara verelim sizin çalışmanıza Derya Hanım.
Tabii.
Hemen Bedriye hocamıza dönelim. Sizinki de quilling sanatı, kağıt kıvrılma sanatı ama sizin şeritleriniz daha farklı ve yapacağınız çiçek de çok farklı.
Evet. Daha farklı. Evet.
Malzemeler aynı mı? Sizde farklı malzemeler görüyorum, sizde olmayan.
Tabii.
Onlar nedir isterseniz ondan bahsedelim.
Fırfır makinamız var.
Hı hı.
Düz kağıdımızı şu şekilde göstereyim.
Bu şekilleri siz mi yaptınız?
Evet.
Ben kendiniz hazırladınız, hazır aldınız sandım.
Bu şekilde yerleştirdim ve çevirdiğimde
Aynı şeye benzedi Derya Hanım. Hazır kutularda olur böyle
Evet.
fırfırlı olarak çıktı.
bir fırfır olur, evet.
Evet, şu şekilde.
Hı hı.
Çok ilginç. İyi de bu makineyi bulamayanlar ne yapsın Bedriye Hanım?
İkinci, evet.
Fırfırlı da kağıt bulabiliyorlar.
Evet, değil mi? Fırfırlı kağıt.
Hazırı var ama biz hani işin gerçeği nasıl yapılıyor bilinsin diye.
Çok ilginç ya.
Yine oluklu kıvırma aletimiz var.
Hı hı.
Cımbızımız, makasımız, evet.
Aynı mı? Olukla kıvırma aynı.
Evet.
Hı hı.
Aynı, evet. O aynı. Yine ipliklerimiz olacak, boncuklarımız olacak.
Evet.
Çanak yapraklarımızı kozadan kullandık. Yeter Hanım hazırlıyor.
Hı hı.
Başlayabilirim ben de bir tane.
Ya bu işin de en önemli kısımlarını Yeter Hanım yapıyor ama
Evet.
Evet.
kenarda köşede hiç sesi çıkmıyor değerli izleyiciler. Bütün iş onda aslında. Orada herkese yetiştiriyor, bir şeyler yapıyor. Bütün püf nokta o. Yani Yeter Hanım, sizinle de biraz konuşalım, sohbet edelim. Yani böyle olmuyor. Kendimi kötü hissettim. Bedriye Hanım'la biraz çalışalım, size de döneceğim. Bilginiz olsun.
Bir gün Yeter Hanım'ın da projesi olur.
<laughs>
Biz de ona yardımcı oluruz.
Aa, çok güzel olur.
Öyle yaparız.
Aynen, ben bile el atarım yani.
İnşallah Yeter Hanım. Peki.
Burada büyüklü küçüklü yapmak istiyorsak ben bugün tam kağıdımı kullanacağım.
Hı hı.
Yine oluğuna yerleştirdim ve şu şekilde iç kısma bakacak şekilde, yani bana bakacak şekilde kıvırıyorum.
Hı hı. Çok da zevkli bu çalışmayı yapmak.
Evet, çok
Evet.
İnsan hiç sıkılmaz.
dinlendirici.
Tam bir terapi bence.
Çocuk craft aynı zamanda.
Bir daire hazırladım.
Evet, çocuk craftı.
Daireyi hazırladım. Elimde çok hafif bırakıyorum. Esnettikten sonra
Yapıştırıyoruz.
evet yapıştırıyorum. Bu şekilde hazırlıyorum.
Evet.
Daha sonra ikinci aşama olarak boncuklarımı yine hazırlayacağım. Boncukları hazırladıktan sonra çanakların içine yerleştirmeye geçeceğim.
Peki, ikinci aşama olarak boncuk dediğiniz ne oluyor?
Evet, boncuklarımız da
Geçen hafta da çalıştığımız boncuk.
evet, tekli boncuğumu kıvırdım. İkinciyi yerleştiriyorum. Yan süslemelerinde kullanacağım.
Hı hı.
Bu şekilde hazırlıyorum.
Hı hı.
Burada farklı bir çalışma yapacağız. Çanaklarımızı kestikten sonra
Evet. Yeter Hanım'ın çalıştığı gibi.
evet,
Evet, çanaklarımız burada varmış.
evet,
Şöyle örneklerini gösterelim.
evet. Tellerimi kıvırıyorum.
Hı hı.
4-5 kat. Daha sonra içinden geçirdim.
Hı hı.
Burayı da bu şekilde ezdik ki neden? İçinden dışarıya çıkmasın diye.
Hı.
Bu şekilde yerleştiriyorum.
Evet, gösterelim. Hı hı. Yine daha önce yaptığımız işlemin farklı renkleri de mevcut.
Evet, daha sonra evet, evet. Burada yapıştırdığım ilk hani başladım yapıştırdığım yerler iç kısma gelecek şekilde yan yana yerleştiriyorum.
Hı hı. Hı, kaç taneden oluşuyor bir çiçeğin?
Burada şimdi normalde 5 tane yerleştireceğim ama bu dörtlü de yapabiliriz. Üçlü de yapabiliriz.
Genelde 5 varmış, evet.
Evet, burada genellikle 5 kullandım. Şu şekilde yan yana yan yana yerleştiriyorum.
Hı hı. Peki. Ondan sonra da çiçeğimizi tamamlayacağız.
Alt kısmını tekrar sarıyorum. Evet.
Peki. Ben bu arada Yeter Hanım'a döneyim. Yeter Hanım, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bir türlü muhabbet edemedik sizinle. Siz oradan yetiştiriyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Hoca hanımların sağ kolusunuz diyelim. Gerçekten sağ taraflarında oturuyorsunuz yani. Tabiri caizse.
11-12 yıldır hayatımızda ahiretliyim diyorum artık. Hem öğretmen arkadaşımız hem dostumuz.
Öyle mi? Ne güzel. Hı hı. Belli bir branşınız var mı yoksa Her Derya Hanım gibi her telden sanat yapıyor musunuz?
Her telden sanat yapıyoruz. Çalıştığım kurumda da öyleyim.
Her şey var. Hı hı.
Takıyla başladık. Gündemde ne varsa onları takip ettik.
Gündemde ne varsa ama siz biraz daha uluslararası bir takip peşindesiniz. Çünkü birçok kurumda quilling yoktur. Ne bileyim Derya Hanım'ı ziyaret ettiğim zamanlar bir Japon sanatı görmüştüm.
Evet.
Adını bile hatırlayamıyorum şu anda. Mesela bunlar ülkemizde yapılmıyor, gösterilmiyor.
Bir de Türkiye'de ilk olduğu için ama biraz önce ben de fark ettim.
Hı hı.
Mesela toplumda yenilik yapıyoruz ama yenilikler bir anda toplum bünyesine sindiriliyor.
Evet,
Sonra düşündüm, kağıt kıvırma bizim tel kârıyı andırıyor.
çok andırıyor, çok.
Geçmişte titanyum nakışı mesela, titanyum nakışı iğne oyasını andırıyor. Sizin gördüğünüz iş de kazaz işini andırdığı için bir anda toplumsal bir beğeni topluyor.
Evet, evet. Kesinlikle öyle. Belki de aklıma şöyle bir şey geldi. Acaba birileri bizim telkari gördü de ya ne kadar güzel ama çok zor bunun yapılışı. Ben bunu kağıttan yapsam mı diye düşündü. Yani bir ihtimal var mı? Belki ama bizim çünkü tarihi çok eski telkarinin.
Evet.
Çok çok eski. Bu kağıt kıvırma sanatı kaç yıldır var? Yani çok eski değildir.
Geçmişte dünya genelinde yaygın ama Türkiye'de 2,5-3 senedir yeni yeni yaygın.
Dünya genelinde 20 yıldır var mı?
Çünkü bakıldığı zaman internette araştırma yapıldığı zaman belirli branşla ilgili çok fazla model bulunuyorsa eğer bununla ilgili demek ki büyük bir altyapı var ki bu kadar geliştirip internet ortamına da taşınmış.
Var mı? Hmm, varmış. Zaten Türkiye'de 20 yıl kadar bir internet ortamı var ya da 20-30 yıl ondan öncesinde yoktu.
Hı hı. Evet,
Belki de ulaşamıyorduk bu tarz şeylere, paylaşım yapamıyorduk.
olabilir.
Ama şimdi her şey elimizin altında. Bir sanatın İngilizcesini ya da Portekizcesini yazdığımız zaman binlerce sanat karşımıza çıkıyor. Hiç duymadığımız, görmediğimiz böyle bir kolay paylaşım ortamı var artık.
Evet,
O yüzden ülkeler arasında da çok sık sanat alışverişi olabiliyor.
tabii. Ve branşlar da daha çok gelişiyor. Herkes birbirinden de esinlenebiliyor.
Ha, evet, ülkeler arasında esinlenme çok fazla var. Aynı söylediğiniz gibi ve yapılışlarını görebiliyoruz. Videolar yükleniyor. Şimdi her şey o kadar kolay ki.
Evet. Ama Türk kadınları çok daha kreatifler çünkü bizde bir çeyiz kültürü var.
Yani evet. Sadece çeyiz kültürü olan Türkler mi? Dünyada başka vardır ama yine de Türk kesiminde vardır.
Vardır ama
Yani ya da Orta Asyalarda vardır belki.
belki de Osmanlı'nın en güzel miraslarından biri.
Bu çeyiz olayı diyorsunuz.
Gelenekler, çeyizler, kasnak işleri,
Hı hı. Ama şimdi pek çeyiz biriktirme olayı da kalmadı. Her yıl kampanyalar var, bir şeyler var. İnsanlar nişanlandıkta evet belki eskiden hani pahalılık ya da yokluktan dolayı mı küçük küçük biriktiriyordu hanımlar hani bir anda bana yük olmasın diye evleneceğim zaman o düşünceyle mi yapılıyordu?
her şey ucuzladı. Görsel anlamda da güzel.
Zaten el emeğiyle yapıldığı için bir anda yapılamazdı da.
Tabii uzun zaman alıyor.
Yani bir salon takımını belki de bir yılda işliyordu bir kişi ya da yıllarını veriyordu.
Lifler mesela çeyizlere yapılıyordu, patikler yapılıyordu.
Aynen ama şimdi İşte görüyoruz, uğraşmaya değmez diye bir lafımız var.
Kadifeler yapılıyordu.
Uğraşmaya değmez diyoruz. Şu fiyatta diyoruz, gidiyoruz, alıyoruz. Maalesef hazırcılık oldu.
Ama yine de kendi yaptığım bir şey olunca emek verdiğin zaman çok daha kıymetli oluyor.
Onun hazzı, kıymeti farklı olur. Tabii ki mesela siz gelin çiçeğinizi alamaz mıydınız? Alırdınız ama ben emek verip kendim yapmak istiyorum dediniz.
Evet.
Onun duygusu farklıdır sizin için.
Evet, bütün misafirlere İpek Kozası'ndan davetiyeleri tek tek hazırladık.
Oo, çok güzel.
Bir de ilk başta ben inatlaştım hepsini ben yapacağım diye. Sonra baktım yetiştiremiyorum. Öğrencilerimiz devreye girdi, annemler girdi, öğretmen arkadaşlar girdi. Nikah şekerlerine kadar 15 gün çalıştık.
15 gün çalıştınız. Hatta bir örneği var mıydı? Bu
O nikah şekeri aşağıda var.
altta kalmış. Bu da nikah şekeriniz mesela. Bu da çok güzel. Bunda da koza var. Ve pano haline getirmiş değerli izleyiciler. Ben de burada ilk defa gördüm. Siz de düğün davetiyenizi böyle süsleyerek nikah şekerinizi ya da başka şeylerle pano haline getirip ölümsüzleştirebilirsiniz. Gerçekten.
Hatta bugün evlilik yıl dönümümüz.
Çok anlamlı bir gün, çok anlamlı bir sohbet oldu. Derya Hanım, Allah ömür boyu mesut etsin inşallah.
İnşallah.
Çok güzel günler geçirirsiniz inşallah diyelim. Allah acı vermesin, sıkıntı vermesin.
Evet, kimseye sağlık, acı, keder.
Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde bir ömür beraber yaşarsınız inşallah diyelim.
İnşallah. Sağ olun.
Gerçekten bu tablo şimdi çok anlamlı oldu burada. Sizin evlilik yıl dönümünüze denk gelmiş olması.
Denk geldi.
Gerçekten çok güzel bir fikir ama. Bunu bu şekilde pano yapıp asılması harika bir fikir. Ben çok beğendim. Evet. Bu arada evet size döndük.
Bu arada ben çiçeğimi bitirdim. Orta kısmını, tohum kısmını hazırlayacağım. Yine daire şeklinde hazırladım. Burada bir püf noktamız var. Hafif yapıştırıcıyı sürüyorum. Sürdükten sonra hafif içine bastırdım ve şu şekli aldırdım.
Daha da bozulmuyor.
Evet, daha sonra da orta kısmına yapıştıracağım.
Evet, böylelikle olmuş oluyor.
Evet.
Gerçekten çok güzel. Harika. Başka örnekleri var mı?
Var aslında arkamızdaki
Tabii.
Panolar da var.
panolarda o teknikler.
Evet, çerçevelerimiz de var.
Yine yukarıdaki var.
Onlar var. Arkadaşlarım hepsini paylaşacaklar, gösterecekler. Hepsi birbirinden güzel, birbirinden şık.
Yine yakamda var.
Evet, Bedriye Hanım'ın yakasında var. Hatta Derya Hanım'ın boynunda var ve ben bunu kuyruk olduğunu anlamadım.
Boynunda.
İlk başta normal bir takı zannettim. Meğer üzerine ne sürdünüz? Tırnak cihazı gibi bir şey mi? Yapıştırıcı.
Üzerindeki özel bir kristal sır.
Aa, Çok güzel.
Sürüyoruz. Daha fazla kullansaydım cam görüntüsüne yaklaşıyor.
Evet, cam.
2,5-3 saat sonra kuruma yapıyor ama mesela zemin üzerine aksa bile onu kaldırabiliyoruz.
Öyle bir şey.
Sıkıntı yok. Fazlalık kısımlarını kesebiliyoruz.
Hı hı.
Parfüme, yıkamaya dayanıklı hale geliyor.
Çok ilginç, böyle cam görüntüsü olması çok güzel. İşte bu da kağıt sarma, kıvırma sanatı değerli izleyiciler.
Kağıt kıvırma sanatı.
Ve burada da yine bu kadar küçük halde nasıl yapabildiniz? Bu kadar küçük parçalarda.
Aslında proje bittikten sonra şöyle 2-3 dakika vaktimiz olursa ben o kısmını gösterebilirim.
Aa, çok güzel olur.
Çok pratik o.
Çok güzel olur. İzleyicilerimiz de çok çok memnun olur inanın.
Hı hı.
O zaman değerli izleyiciler, bunu paylaşalım. İnşallah vaktimiz kalırsa. Arkadaşlar 3 dakika kala program bitmesine bir işaret yaparlar.
Hı hı.
Biz hemen bunun yapılışına geçeriz.
Tamam.
Öyle çalışmış olalım. Pekala. Sizin paylaşacağınız başka bir şey var mı Bedriye Hanım?
Şu anda bir şey yok. Hazırlıyorum. Ben hazırladıktan sonra dizaynını yapacağım.
Hı hı.
Hı hı, yaprakları vardı sanırım.
Peki.
Yaprakları var. Evet.
Yapraklarımız nasıl oluyor? Bu taç yapraklar mı?
Hı hı.
Evet.
Göstermişti, evet. Sizin yaptığınız yapraklar.
Yok, benimkiler çanak yaprağı.
Hayır. Yaprakları da yine evet.
Ha, şu yapraklar. Tamam, şimdi gördüm.
Şu aradakiler ikiye kesiyorum.
Evet. Hı hı. Bu cihaz çok işi kolaylaştırıyor bu materyal.
Evet.
Evet. Sınıflarda birer tane olursa iyi oluyor. Eğer olmayan varsa fırfırlayabiliyoruz da biz burada.
Yeterli oluyor. Hı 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 hı.
Fırfır bir de ilk başlangıçta öğrencinin el hatasını çok güzel kapatıyor.
Neden çok hızlı kapatıyor? Şekil verdiği için mi?
Mesela düz kağıtta çalıştıkları zaman ilk başta yapıştırıcıyı bol kullanabiliyorlar.
Hı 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 hı.
Genişlikleri olabiliyor.
Evet, şöyle biraz daha kameraya doğru çevirelim. Tüm izleyicilerimiz güzel görsünler. Evet.
Oluklu aletimi çıkarttım.
Hı hı.
Burada kestiğim tarafa yapıştırıcıyı sürüyorum
Hı hı.
ve sıkıştırıyorum şu şekilde.
Evet. Şimdi ne yapmış olduk biz burada?
Ne yapmış oldum?
Şöyle ben alıp çok daha net gözükmesini istiyorum.
Burada
Şöyle bırakıyorum.
şöyle koyabiliriz.
Hı hı.
Uçtaki tek yaprağımızı hazırlamış olduk.
Evet. Bunların boyutları önemli değil mi? Eşit olması için. Mesela birini 20 santim kestiysek yerini 22 kesemeyiz. Şu yapraklar eşit olması için.
Biz şöyle yaptık. Yapraklar eşit olsun diye kağıt boyumuzu ikiye böldük.
Tam ortadan ikiye böldünüz, anladım.
Tam ortadan ikiye böldük.
Ayrı ayrı paylaşmanıza gerek yok. Yani ölçmemize gerek yok.
Gerçi bunlar için cetveller var.
Hı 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 hı.
Cetvellerde aynı ölçü tutturma olayı gibi.
Tamam.
Ama eşit kestiğiniz o gerek kalmıyor.
Peki.
Evet değerli izleyiciler, püf noktaları da paylaşıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Gördüğünüz gibi kağıt kıvırma sanatı, sonunda doğru telaffuzu yaptım.
Evet.
Kağıt kıvırma sanatı. İnternette örneklerini görmek istiyorum diyorsanız Quilling diye yazılıyor.
Quilling ikili.
Evet, Quilling diye yazılıyor değerli izleyiciler. Şimdi biz kısa bir araya gidiyoruz. Aradan sonra çalışmalarımızı toplayacağız. Program sonunda da bu güzel bilekliğin nasıl yapıldığını Derya Hanım bize gösterecek. Bizden ayrılmayın, kısa bir ara.